Kannst du noch hier unterschreiben? Ich will das tätowieren.
Dur. Kardeşler, Kenan diye bir topçu var biliyorsunuz. Türk milli takımında sol açıkta oynuyor. Birinci sınıf bir topçu. Sanatı da kendisi de kaliteli bir adam. İslami hassasiyetleri olan topçularımızdan bir tanesi. Hayranları bir havalimanında yakalıyorlar kendisini. Bir diyaloğa giriyorlar. Hayranlarından bir tanesi diyor ki, bir resim çekilebilir miyiz? Senin resmini koluma dövme yaptıracağım. Devam et.
Ich mag jetzt
Yaklaş yaklaş yakın çek. Yaklaş. Kenan, Murat. Kenan, Kenan, noch, noch, noch ein Foto bitte, bitte, bitte. Kenan, Kenan.
Okay, ich lass mir was anderes einfallen.
Kenan, Kenan, bitte noch ein Foto. Danke.
Gördün mü ne diyor? Sakın böyle bir şey yaptırma, günahın bana yazılır diyor. Şimdi e, vebalden korktuğu için Kenan burada vebalden korktuğu için sakın yaptırma günahın bana yazılır diyor. Neden? Çünkü onu onaylayıcı, ya senin resmini koluma dövme yaptıracağım derken onaylayıcı tek bir ifade kullansa ya da mimik yapsa. Mesela söylemedi, tamam be yaptır güzel olur falan demedi. Sadece yüzüne güldü. Aa. Bu ne demektir? Sükût ikrardandır. Yüzüne güldü. Yüzünü ekşitirse onaylamıyor demektir. Kenan ne yapıyor? Korktuğu için bu vebalden onaylamış gibi olmayayım. Çünkü dövme yaptırırsa, benim onayımdan sonra dövme yaptırırsa adamın kolunda o dövme ne kadar durdu? yirmi sene. yirmi sene boyunca her saniye Kenan'a dövme yaptırma günahı. Ya benim, benim ne alakam var ya? Adam yaptırmış. Sen onaylayıcı bir harekette bulunursan, arkadaşlar benim dövmemi yaptırın dersen bir e, sevilen bir futbolcu olarak kaç bin kişi var hesabında? beş yüz bin kişi. beş yüz bin kişiden beş yüz kişi dövme yaptırdı senin resmine. O beş yüz kişinin günahı sana vebal olarak yazmaya devam eder. Kenan da bilinçli bir Müslüman olduğu için vesile olmamak adına sakın böyle bir dövme yaptırma, günahı bana yazılır diyor. Adam da şöyle diyor, tamam başka bir şey yaptırırım. Ya subhanallah. Kardeş anlayabildin mi ya? Kenan kardeşin sana dediğini anlayabildin mi? Yaptırma çünkü bu bir günah diyor. Bu ne diyor? Tamam seni günahıma ortak etmeyeceğim, ben ayrı bir günah işleyeceğim diyor. Ben başka bir şey yaptırırım diyor. Siyasilerden bir tanesinin reisi cumhura. Heh. iki üç tane belediye başkanı bundan dört beş sene önce heykel, reisi cumhurun heykelini yaptırdılar. Belediyelerin önüne reisi cumhurun heykelini koydular. Şimdi bak bu çok tehlikeli bir an. Bu çok tehlikeli bir an. Sükût edersen ve olumsuz bir şey söylemezsen ve bu beş tane belediye, üç beş tane belediye elli belediyeye ve beş yüz belediyeye çıkarsa heykelinin yapılmasına razı olmuşsun anlamına gelir. Ve sen öldükten sonra bu heykeller kaç sene kaldı? elli sene, yüz sene kaldı. yüz sene boyunca Reis-i Cumhur'a yazmaya devam eder. Günahlar yazmaya devam eder. Reis-i Cumhur ne dedi? Sakın bizim inancımızda heykel diye bir şey yoktur. Benim heykellerimi yapan o belediye başkanlarına söylüyorum, heykellerimi yok edin. Kurtardı. Zeki bir Müslüman, akıllı bir Müslüman. Kendisini bu vebalden kurtardı. Kenan kardeşimizden de Allah Teala razı olsun. Beş vakit namaz kılıyor mu kılmıyor mu bilmiyorum. Kılmıyorsa kolaylaştırsın. Orucunu kesin tutar. Bunlar oruç tuttuğu için Allah Teala başarılar veriyor. Milli takımdaki topçuların yüzde sekseni orucunu tutuyor. Bunu biliyorum. Namaz konusunda bilmiyorum. Rabbim bu kardeşlerimizin hepsine beş vakit namaz nasip etsin. Amin. Allah hepinizden razı olsun kardeşler. İlim meclisimize geldiniz. Biraz uzattım, hakkınızı helal edin.